Pavlovic'in Milan'dan ayrılma isteği aslında sezon başında da vardı. Evet, şu aralar e, Milan'ın defansında bir sıkıntıdan dolayı sürekli forma alıyor. Yani kötü bir oyuncu değil kesinlikle, onu söyleyeyim. E, İnşallah bu iki tane stoper için, yani hem Pavlovic'in hem de e, Basse için Galatasaray'ın bir e, ilgisi olur ya da transfer teklifinde bulunurlar. İkisinden hangisi gelirse gelsin Galatasaray çok çok e, ekstra katkı sağlayacaktır. Çünkü ikisi de dripling yapan, e, geriden oyun kurabilen ve e, ayaklarına gerçekten hakim olan e, iki oyuncu. Bu iki oyuncu içerisinden hangisini tercih edersin diye sorarsan benim hep biliyorsun ben söylüyordum sana, Pavlovic e, benim için de çok özel bir oyuncu. Ben onu inanın yirmi sekiz yirmi dokuz yaşında zannediyordum. Avrupa'da o kadar çok ismi e, ya da maçlarını izlemiştik ki yirmi dört yaşında olduğunu duyunca acaba yanlış mı diye birkaç yerden daha araştırdım. Hakikaten yirmi dört yaşındaymış. E şimdi böyle genç bir oyuncuyu Milan'dan alıp e, Galatasaray'a getirmek, özellikle devre arasında getirmek e, sanki biraz şartları zorlayacakmış gibi geliyor. Bakalım hangisi hayırlısıysa e, bizim için iyi. İkisi de, ikisinin de özelliği şu sevgili Süleyman, bilmiyorum e, muhakkak sen de takip ediyorsundur. Hem sol stoper oynayan ama zorda kaldığında e, sol beke de atabileceğin bir oyuncular ikisi de. E, bu da çok değerli. Yani Allah korusun diyelim ki Eren bir e, sıkıntı oldu. Oynayamıyor. Devre arasında transferi yaptın. Pavlovic'i koydun. Sol stoperde de oynatabilirsin. Sol bekte oynatabilirsin. E, Calvin Bassey için de aynı şekilde sol stoper, sol bek oynatabilirsin.